Efendim öncelikle hayırlı olsun. Önemli bir sosyal proje gerçekleştiriyorsunuz. Sorunlu bir bölgede gerçekleştirdiğinizi söylediniz. Öncelikle o sorunlardan birazcık bahsedecek olursanız.
Yani takdir edersiniz ki burada taraflar bir üniversite, bir vakıf var. Bir üniversitenin vakfı ve bunun arazisi üzerinde 400 tane gecekondu var. Ayrıca şahıslar var mülk sahibi olan, Büyükşehir Belediyesi var. Dolayısıyla tarafları bunlar. Bunların buradaki bu yasal olmayan yapılaşmayı çözmek için de Kiptaş bu işin aslında bir anlamda organizatörü ve yöneticisi konumunda görev almış. Üniversitenin arazisi üzerindeki bu işgali bir anlamda kaldırmak, bu riskli binalar olan zaten bu yapıları buradan kaldırarak daha modern, daha güvenli bir yapılaşmanın olmasını sağlamak. Bu nedenle de bu sorunlu olan araziyi çözmüş oluyoruz. Niye? İşte bu gecekondu sahiplerine daha modern, daha sağlıklı bir konuta taşımış oluyoruz. Bu işgali kaldırmış oluyoruz. Üniversite de bu büyük arazisi üzerinde 150 bin metrekare gibi geniş bir üniversite eğitim alanına sahip oluyor. Bu da yapılmış olarak sahip oluyor. Ayrıca arsa sahipleri de kendi mülkleri üzerinde ki paylarının karşılığında konut almış oluyorlar.
Efendim şimdi
Kameraya da sorabilir misiniz? Affedersiniz, araya giriyorum ama çok yandan görünüyorsunuz Aziz Bey, o yüzden.
Ha, öyle mi? Peki.
Evet.
çekmiyor. Efendim şimdi malum son zamanlarda çok fazla konut projeleri açıklanıyor. Çok fazla seçenek var. Farklı alternatifler sunmak gerekiyor. Siz projenizde hangi farklılıklar sundunuz?
Bu projenin o kadar çok farklılıkları var ki bir kere bulunduğu lokasyon inanılmaz çok farklı. Şehrin bu kadar merkezinde belli iş alanlarına yakın, ayrıca müthiş ulaşım alternatifleri olan bir proje. Proje yeni yeni de ulaşım imkanlarına kavuşuyor. Yani biz burayı aldığımızda 2 sene evvel olmayan bir metro hattı bu yakınımızdan geçiyor. Raylı sistem yine öyle. Ayrıca çok yakında açıklanan biliyorsunuz Boğaz Köprüsü'nün altından geçen 3 katlı yolda hemen bu kavşakta açığa çıkıyor. Dolayısıyla bu ulaşım imkanlarına baktığımızda Artık kolay kolay İstanbul'un merkezinde bulunamayacak bir arazi konumunda oluyor. Proje de bu anlamda çok emek verdiğimiz ve ortaya çok nitelikli bir proje çıktı. Arazinin meylini de adeta bir fırsata dönüştürerek otoparkları altında gizli olan, çok geniş yeşil alanları olan ve ayrıca emsal kullanımı da bu kentsel dönüşümde biliyorsunuz oranlar yüksek oluyor. Mesela karşıda biliyorsunuz bölgede %4'lere varan emsal kullanım var. Bu da yoğun bir inşaat alanı anlamına geliyor. Burada 1.8 ve 1.5 gibi kentsel dönüşümde pek rastlanmayan bir yapı yoğunluğu var. Bu yapı yoğunluğu da buraya işte yeşili, sosyal donatı alanları çok farklı ve zengin olan bir proje ortaya çıkarıyor.
Evet. Projede 3+1 ve 4+1 ağırlıklı görüyoruz. Ancak her tip konut mevcut.
Evet. Bu tabii biz proje geliştirme konusunda belli deneyimlere sahip olan bir şirketiz. Kiptaş'ın da bu konuda tecrübeleri var. Baktığımızda bu dağılımı öyle bir oranda yapmalıyız ki projede işte biri bitmiş öbüründen fazla gelmiş olmamalıydı. Son zamanlarda 1+1'lere olan ilginin azaldığını da biz sektörün önemli oyuncularından birisi olarak biliyoruz. Onun için 1+1'ler bu projede son 3-5 yıldır olan oranlardan oldukça düşüktür. %15-18 oranındadır 1+1'ler. Daha ziyade 2+1 %35-40, aynı şekilde 3+1'de o oranlarda. Dolayısıyla 3+1, 4+1 ve 2+1'in daha yoğun olduğu bir proje karması var. Bu da her işte nüfus sayısına göre arzu ettiği daire tipini bulabileceği proje.
Hı hı. Evet. Peki sektöre ilişkin soru da sormak istiyorum. Malum 2015'e biraz çalkantılı girdik. Dolar her gün rekorunu tazeliyor. İnşaat sektörüne son yansımalar ne yönde?
İnşaat sektöründe bizim kendi projemize baktığımızda olağanüstü bir ilgi var. Bu ilgi tabii projenin lokasyonu, artıları bulunduğu işte projenin değeri ama belki son zamanlardaki döviz artışı da insanları daha güvenli yatırım olan gayrimenkule yöneltmiş de olabilir. Bunun da payı olabilir. Çünkü bizim insanımızın dövize karşı duyarlılığı fazladır. Yani biz krizi hep biraz böyle döviz yükseldiği zaman onu hani bir güvensiz bir gelecek olarak görürüz. Dolayısıyla son zamanlardaki döviz artışları da gayrimenkule yöneltmiş olabilir ama benim şahsi düşüncem bu arizi bir yükseliş oldu. Elbette ki global nedenler var. Gelişmekte olan ülkelerde tüm dövize karşı, dolara karşı değer kaybı var. Amerikan parası yükseliyor ama Türkiye özelinde bu yükselişlerin bir süre sonra, yani belki seçimlerden sonra yaz aylarına girdiğimizde geri geleceğini, daha bir stabil bir noktaya oturacağını düşünüyorum.
Hı hı. Maliyetlere Olacak mı?
Muhakkak yani belki dövizle, ithalatla direkt ilgili buradaki imalatların çok cüzi bir payı var. Nedir bunlar? Asansörlerdir, mekanik cihazlardır, elektrikle ilgili bazı mamullerdir. Ama algı olarak da muhakkak döviz fiyatları yükselince insanların diğer harcamaları, işte kendi yaşam tarzlarıyla ilgili şeyler de olumsuz etkileniyor. İnsanlar ücretlerini de dolarla mukayese ediyor bu sefer. Her şey onunla mukayese ediliyor. Bu da belli bir fiyat artışını getirecektir.
Arkadaşlar benim sorularım bu kadar.
Aziz Bey, ben şeyi söyleyeceğim. Burada bir kentsel dönüşüm kapsamında olduğu için yaptığınız bir kira yardımı var. Bir bundan bahsedebilir misiniz? Bir de çok özel bir durum. Burada tünel gibi bir durum söz konusu dediniz. Biraz onu açabilir miyiz rica etsem?
Bu önce bu kentsel dönüşümü sağlarken gecekondu sahiplerine yaptığımız bir taşınma desteği var. Bir de kira desteği var. Bu taşınmak için 1500 lira, kirada ayda 1000 lira. Bu zannediyorum kamunun ödediği bir rakam daha aşağıda bir rakam ama biz 1000 lira olarak belirledik. Bu ödemeyi yapıyoruz. Diğer konuya gelince o tamamen projenin kendi özeliyle ilgili. Mesela buradan şu noktalarda bir yerdedir. Arazi çok meyilli olduğu için aşağıda biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet Bulvarı normal toplu taşıma araçlarının geçtiği bölge ve metro istasyonunun da geleceği bölge. Burası daha yukarıda, aşağı yukarı 40-50 metre yukarıda bir yer. Buraya o insanlar nasıl ulaşır diye düşündük. Bunun için de bir proje geliştirdik. Dedik ya o insanlar buradan son zamanlarda tünel yapmakta çok kolaylaştı. Dolayısıyla belli bir alanda bu arazinin ucu da oraya kadar indiği için, yani bu Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nda da arazinin sınırı olduğu için oradan belli bir alanda yatay bir tünel yapalım. Ondan sonra da dikey olarak çıkarak insanların kolayca yürüme olarak da metrodan çıkınca buraya gelmelerini sağlamış olalım. Bu bundan ibaret. Yani kendi iç tasarımda bir tünelden bahsediyoruz ve bir dikey asansörle çıkmadan bahsediyoruz.
Hı. Arkadaşlar benim
Kendi içindeki bir olay.
Peki diğer etapların ne zaman satışa çıkacağı belli mi?
Şu anda bu inşaatına başladığımız 2280 konut içerisinde 1100 küsürü satışa çıktık. Kalan içinde Eylül'de planlıyoruz ama görüyoruz ki çok yoğun bir ilgi var. Belki önümüzdeki aylarda bu 400 küsur adet kalan daire satışı tamamlanınca onun o safhada planlayacağız. Belki daha erken alacağız.
Teşekkürler. Var mı başka soru?
Teşekkürler.
Evet, teşekkür ederim.
Çok
Sağ olasın, kolay
Çok sağ olun.
sağ olun efendim.
gelsin.
Hayırlı olsun tekrar.
Sağ olasın.